Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Sibel'e bana bakıyor. Anneciğim gel, merhaba de gel. Koşuyor hemen. <laughs> Hepinize günaydın arkadaşlar de.
Hayır.
Niye hayır? Anneciğim kumanda nerede? Hadi getir bana kumandoyu. Yeni bir videodan günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim. Sidelya da iyi. Ee, bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün çok güzel bir video çekeceğim sizlere. Ee, bakın. Şimdi ben Sidelya'ya domates bir de yumurta. Şimdi Sidelya süt içti. Ama e, ben ona domatesli domatesli yumurta yapacağım. İki tane yumurta. Şuraya da bakın şöyle. E, domates bir de birazcık soğan koydum. Sidelya seviyor. Bir de tuz koydum. Süt içtikten sonra şöyle süt içtikten sonra Sidelya onu içiyor. Seviyor. Ben de böyle e, çay yaptım kendime. Öyle. Şimdi ben Sidelya'ya yumurtaları koy- kıracağım. Şimdi Sidelya'ya bakın şöyle iki tane yumurta kırdım. Bir tane domates, e, yarım soğan, hatta çeyrek soğan koydum. Tuz koydum. Sidelya böyle yemeği çok seviyor. Süt içtikten sonra her gün ya patates. Sidelya süt içtikten sonra her gün ya patatesli yumurta yapıyorum. Ya da e, sütlü yumurta ya da kaşarlı yumurta. Yani her gün maksimum iki tane yumurta yediriyorum Sidelya'ya ben. Çünkü e, bu yaştaki bir çocuğun yumurta yemesi gerekiyor. Şimdi bu oldu. <laughs> Ne oldu Sida? Şimdi bu oldu. Bunu tabağa koyacağım. Bir de biraz açacağım. Sizi nereye koyacağım? Şimdi tabak alacağım. Yumurtayı buraya koyacağım. Açacağım bir de. E, soğuması lazım. Anneciğim sana yumurta yaptım.
Evet.
Yiyecek misin bebeğim? Çok güzel yumurta yaptım. İçine domates de koydum. Tuz da koydum.
Evet.
Zaten Sidelya yumurta yemeyi gerçekten seviyor. Ay şöyle yapayım. Sidelya yumurta yemeyi seviyor.
Şimdi Sidelya'nın yumurtasını soğumaya bıraktım. Ben de şöyle bir çay yaptım. Yeşil çay. Onu içeceğim. Sidelya da burada. Sidelya gel yanıma.
Tamam.
Tamam.
Ba.
Anneciğim sıcak bu. Bugün e, yeni bir temizlik videomuzda karşınızdayız. Karşınızdayız. İkimiz karşınızdayız. Aynen. Bugün bir temizlik videosu çekeceğim. İnşallah çok güzel bir video olacak. Ben de heyecanlıyım, <laughs> bekliyorum. İlk önce şu çayımı içeyim. Sidelya da şu yemeğini yesin. Ondan sonra temizliğe geçeceğim. Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Kanalım büyümeye devam ediyor. Hepinize çok teşekkür ederim.
Ne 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 ne
Evet, eğer videomu yeni görüyorsanız, e, yani kanalımı yeni görüyorsanız abone olmayı unutmayın. Evet, kanalım gün geçtikçe daha çok büyüyor arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Sidelya bunu sakın ağzına koymuyorsunuz. Bakın şunu çocuklar ağızlarına koyuyorlar. Ben bunu geçen Instagram'da gördüm. Çocuğun ağzı şöyle bir büyük yer olmuş. Bunu sakın Sidelya'nın ağzına geçirmemesi için böyle koltuğun arkasına atıyorum ben. Sidelya'nın haline bakın. Biz bu çıksın böyle hemen oynamaya başlıyor. <laughs> Çok tatlı. Arkadaşlar bu arada ben yeni Snapchat açtım. Artık her saatimi, her anımı, her dakikamı Snapchat'te paylaşır olacağım. Snapchat'i buraya koyuyorum. Oradan da takip etmeyi unutmayın eğer Snapchat'iniz varsa. Çünkü orada daha aktif olacağım. Yani Instagram'dan daha aktif olacağım. Artık her şeyi orada paylaşacağım yani. Daha iyi. Öyle düşünüyorum. Şimdi Sidelya'ya yemek koydum. Yemek yiyecek. Kendi yemek yiyor artık. Bir de çizgi filmi açtım ona. Böyle bakın kendi yiyor artık. Kaşıkla kendi yemeye başladı. Çok şükür Allah'a. Çocuklar tek başlarına yemek yediklerinde daha çok doyuyorlarmış. Ben öyle duydum. Annem de bana çok kez bunu söyledi. Çocuklar tek başlarına yemek yediklerinde daha çok doyuyorlarmış. Rujum buraya taşmıştı. Şimdi gördüm. Bir de bakın daha uçuklarım geçmedi, görüyor musunuz? Daha uçuklar geçmedi. Sidelya yemeğini yerken ben de dedim ki ben çayımı bitirdim bu arada. Dedim ki kalkıp ben de bir e, atıştırayım bir şeyler. Hemen kendime e, tost yapıyorum. Bakın şurada. Tost yapıyorum. Temizliğe başlamadan önce aç aç temizlik yapamam. O yüzden ben de bir e, tost yapacağım. Ondan sonra e, temizliğe başlayacağım. Çünkü açken asla temizlik yapamam. Böyle bir huyum vardır. Huyum kurusun. <laughs> Sidelya daha yemeğini yiyor. Hadi bakalım. Şimdi temizliğe başlıyoruz. Ee, ilk önce ben şu koltuk örtülerini kaldıracağım. Bakın şu koltuk örtülerini kaldıracağım. Ee, makineye koyacağım. Ondan sonra şu yerdekini size göstereyim.
Şu yerdeki savanı kaldıracağım. Savanı aldım halı için. Ee, Sidelya çok halıyı kirletiyordu. O yüzden savan aldım. Bu savanı da makineye koyacağım. Şu, e, şu tarafları da toplayacağım. Şimdi Sidelya yemek yedi de yemeğini tam bitirmedi. Şurayı toplayacağım. Ee, bugün çok işimiz var. Hadi başlayalım. İlk önce e, savanları e, şey koltuk örtülerini yıkamak için makinedekilerini çıkaracağım. Makinedekileri çıkaracağım. Onları asacağım. Ondan sonra koltuk örtülerini falan koyacağım yani buraya. Perdeyi açacağım. Ev hava alsın. Biraz pencereyi de açayım şöyle. Ev gerçekten hava alması lazım. Kapıyı da açacağım. Bugün hava güneşli, güzel. Ev hava alsın. Heh. Bakın bugün havanın güzelliğine bakın. Dün arkadaşlar şurayı kazdılar komple. Şu evin e, borusu mu ne tıkanmış. Burayı komple kazdılar yani, bakın şöyle. Şimdi koltuk örtülerini kaldırayım. Bakın görüyor musunuz Sidelya buraya nasıl kalemle çizmiş. Boya yapmış burayı bakın. Ben de şimdi yeni gördüm. Dün gece yapmış olmalı. Bakın şuraya kalemle çizmiş.
Ben çamaşırları astım arkadaşlar. Bakın Sidelya, ne yapıyorsun Sidelya? İçeriye girecek. İçeride oynayacak. Sidelya'yı da giydirdim. Altını değiştirdim. Yemeğini yedirdim. Bakın. Saçını da bağladım. İçeriye geçip içeride oynayacak herhalde. Geç anneciğim. İçeride oynayacak. Şimdi bakın arkadaşlar, ben burayı böyle süpürdüm. E, koltuğu da çektim şöyle öne. Arkasını süpürdüm çünkü gerçekten arkası bayağı uzun süre oldu. E, çekilmiyordu yani, süpürülmüyordu. Sidelya de maşallah arkasını ne bulduysa atmış. Hepsini kaldırdım. Bakın görüyor musunuz parkeler nasıl aşınmış. Bunlar su baskınından, yani ne zaman yağmur yağsa buraya böyle parkeler aşınıyor. Ay şöyle tutayım ben kamerayı. Parkeler aşınıyor. Ben de hiç anlamıyorum. Bakın şuralar şuralar hepsi yer altından geliyor ve aşındırıyor parkeleri.
Şimdi burayı e, ben Vileda ile geçeceğim buraya. Vileda geçeceğim buraya. Ondan sonra bütün evi komple süpürüp Vileda ile geçeceğim. Arkadaşlar bakın ben e, bir şundan koyacağım. Şöyle bir Bingo'nun yer temizleyicisinden koyacağım. Çok güzel kokuyor. Bu aşırı güzel kokuyor. Ben bunu Pinterest'te görüp almıştım. Bundan koyacağım biraz. Ondan sonra e, daha iyi parkeleri parlatması için de e, Arap sabunu koyacağım. Bu da çok güzel. Hatırlıyorsanız Migros'tan almıştık bunu. Hayır anneciğim, yeri sileceğim bebeğim. Bundan böyle birazcık koyacağım. Şöyle bu yeterli parkeler için.
Anne.
Efendim anneciğim. Bundan da böyle iki kapak koyacağım. Biraz daha koyayım. Ha? Ne? Seni beni mi seviyorsun?
Evet.
Niye böyle konuşuyorsun ama kekeliyorsun? Ben de seni seviyorum. Şimdi bunları şöyle yapacağım. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bu niye girmiyor ya? Değil mi? Ne olmuş buna? Heh. Bunu çok sıkmayacağım.
Arkadaşlar ben temizliğimi bitirdim. Bütün temizliğimi bitirdim şimdi. Ee, gerçekten temizliğin kokusu bir başka ya, yemin ederim size çok çok rahatladım. İçim çok rahatladı. Temiz ev, temiz her şey, her şey temiz. İnsan o yani nefsi çok rahatlıyor. Bugünlük de videom bu kadardı arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma yeni gelenler de hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz aileme hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. <laughs> Bugünlük de videom bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bye. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.